Gençler selam. on birinci sınıf kardeşlerim, ikinci dönem birinci yazılı birinci prova kolay orta ile karşındayım. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey gönlünce gidiyordur. Yazılılar haftasına girerken ki ben matematik adına seni birazcık rahatlatmak istedim. İki farklı, iki birbirinden güzel ve özgün sorulardan oluşan Miko iki provayı karşına getirdim güzel kardeşim. Bu provada, birinci provada kolay orta on tane onar puanı oluşan on soruyu seninle beraber gömeceğiz. Her videonun altında ücretsiz P D F yazılısı seni bekliyor. Çıktı alıp evde uygulayıp aldığın sonuçları da videonun altındaki yorumlara yazarsan beni çok mutlu edersin. Ayrıca buraya kadar gelmişken kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi de unutmazsan sevinirim. E ne diyoruz o zaman? Daha fazla laf uzatmadan kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik vira bismillah, şöyle indik. Şuraya ben bir adımın kısa kodunu yazayım. Hemen birinci soruya yaklaşayım. Ne demiş öğretmenin birinci soru? Güzel bir parabol verilmiş. Yukarıdaki şekilde fx parabolü verilmiş. Buna göre O K L M karesinin alanı kaç birim karedir? Şimdi parabolle ilgili kaç durum olduğunu bir hatırlayalım. bir. Ekseni teğet olabilir bizimki gibi. iki. X eksenini iki farklı noktada kesebilir. üç. X eksenini hiç kesmeyebilir. Benim burada ekseni kestiği nokta neresi güzel kardeşim? iki. O zaman burada bir teğetlik var ise çift katlı kök olmak zorunda. Hatta hatta tepe noktası ne oldu bizim parabolün? ikiye sıfır. O zaman tepe noktası belli bir parabolün denklemini a çarpı x eksi r'nin karesi artı nereden yazıyorduk biz? K'dan. Hemen bizim r'miz bu. K'mız da sıfır. Hemen r yerine iki, k yerine de sıfır yazarsak ahan da benim fx parabolüm a çarpı x eksi ikinin neyi olacak? Karesi. Şöyle çizdik. E hocam a'yı nasıl bulacağız? Ahan da sana şurada nereyi vermiş? Y eksenini kestiği noktayı vermiş. Yani x'e sıfır verirsen y'yi ne bulacaksın diyor? dört. Verdim sıfırı dörde eşitledim. dört eşittir a çarpı eksi ikinin karesi dörtten. A'da ne geldi? bir. Hemen fx'imin son halini yazıyorum. E, baş katsayım bir ise direkt ne yazabilirim? X eksi ikinin karesi yazabilirim. İşte benim parabolün denklemini bulduk. O K L M neydi güzel kardeşim? Kare. Yani ben bu kenara M dersem burası da M olacak mı? Evet hocam. L noktasının koordinatları M'ye ne oldu? M. E bu benim parabolümün üstündeyse bu benim parabol denklemimi ne yapmak zorunda? Bu nokta sağlamak zorunda. Yani y eşittir x eksi ikinin karesinde hem y yerine m hem de x yerine bir m atalım. M eşittir. Parantez kareyi açtım. M kare Eksi dört m artı dört. Çuçu çuçu gitti. dört m dörtten m'miz ne geldi güzel kardeşim? bir. E karenin alanını soruyor. M kareydi. birin karesinden cevabımız ne olacak? bir olacak. Hemen geçtim ikinci soruya, ne diyor bakalım. Yaklaş hocam. Y eşittir x kare artı dört x artı dört m parabolüne, parabolünün hocam tepe noktasının apsisinin üç katı tepe noktasının ordinatına eşitse. Allah Allah, ne oluyor ya? Tepe noktasının apsisi ne olsun mesela A. Bunun üç katı tepe noktasının apsisinin üç katı ordinatına eşit. Ha, şunu mu diyor? Bak şimdi. Normalde, normalde ben buna x buna y dedim. Tepe noktasının apsisinin üç katı neye eşitmiş? Ordinatına. Yani y gördüğün yere ne yaz diyor? üç x. Yani tepe noktasının koordinatları x'e kaç x oldu? üç x. Peki e, ne olacak? X demeyelim, dur karışmasın. A'ya üç A diyelim. A'ya üç A diyelim, karışmasın. Şimdi x ile diğer bizim x'imiz karışır. Şimdi e, hocam tamam tamam hadi al. Al hocam, tepe noktasını buldun. Sakin. Tepe noktasının şu A değeri neydi? R. R neye eşitti gençler? Eksi B bölü iki A'ya. E bakıyorum ya bu A da dersek şimdi yine sıkıntı olacak. Ya biz buna ne diyeceğiz arkadaş? Gel. Gel biz ona ne diyelim biliyor musun? Ona biz gidelim K diyelim. K'ya üç K. Tamam, şimdi bunu bulduk. Peki teacher'ım, benim parabol denklemi bir bakayım. Benim B'm kaç? dört. A'm kaç? bir. Çok güzel. O zaman R ne çıktı buradan? Eksi iki. Yani K dediğim arkadaş eksi iki ise tepe noktasının koordinatları eksi ikiye ne oldu güzel kardeşim? Eksi altı. Peki benim tepe noktam neyi sağlamak zorunda? Parabol denklemi. Hemen şöyle bir ok çizelim. Y eşittir x kare artı dört x artı dört m'de x yerine eksi iki koyup neye eşitleyeceğiz? Eksi altıya. Eşitledim. Eksi altı. Eksi ikinin karesi kaç? Eksi dört diyen var. Kafa göz dalarım. Artı dört. Eksi sekiz artı m. Şurası ne etti güzel kardeşim? Eksi dört. Diğer tarafa attım. Artı dört. Eksi iki kaldı. dört m'den m kardeşimiz her tarafı dörde bölersek ne gelecek? Eksi bir bölü iki gelecek. Hocam bu bana yeter falan deme. İkinci yazılı daha zor geçecek. O yüzden bir puana bile ihtiyacımız var. Geldim soru üçe. Fonksiyon uygulamayla ilgili bir soru. İzninle müsaadenle bir yudum çay alacağım. İnşallah bu çay sesleri duyulmuyordur ha. Arada bir izliyorum videoda var diye geliyor ses. Gel, gel güzel kardeşim. Ne diyor bakalım? Fx eşittir m eksi üç x küp artı n x kare artı N artı bir x artı m çarpı n fonksiyonu nereye göre simetrik? Y eksenine göre simetrik. Düşünüyorum ya, y eksenine göre simetrik bir şey çizeyim bak. Çünkü çok bildiğim bir şekil çizeceğim sana şimdi. Hop çuf. Ya bu neydi? Y eşittir x kareydi. Nereye göre simetrik? Y'ye göre. Yani nasıl fonksiyon? Çift fonksiyon olacak y eksenine göre simetrikler. Hemen aşağıya geçmeden bir dur. Bir yukarı bakalım. E çift fonksiyon olacaksa öğretmenim bende x küpün ne işi var? Bu olamaz. Burası ne olacak? sıfır. E öğretmenim bende x üzeri bir var. E burası da olamaz. Ne olacak? sıfır. Hemen yukarıda bunları göm. M'yi ne buldun? üç. N artı bir sıfırdan n'i ne buldun? Eksi bir. Hemen fx'i şuraya yeniden yazalım. E, ilk taraf gitti. Zaten burayı hop sıfırladık. E burayı da sıfırladık. Ne kaldı? N eksi birdi. Eksi x kare e, m üç, o da eksi birden eksi üç. İşte benim parabolüm karşımda. Şimdi devamını okuyorum abi. Yukarıyı bıraktım. Fx fonksiyonu x ekseni boyunca bir birim sağa, hmm, y ekseni boyunca bir birim yukarı ötelendiğinde oluşan fonksiyonun denklemini yazınız diyor. Hmm, şimdi x'e yapılan müdahaleler neydi? Tersti. Y'ye yapılan müdahaleler aynıydı. Yalnız benim elimde, benim elimdeki parabolü ben çizebiliyor muyum? Bir düşünelim. Normalde şöyle bir koordinat düzlemi çizdim. Koordinat düzlemi çizdim güzel kardeşim. Şurası y, şurası x. Şimdi ben eksi x karenin normalde, aha onu da pembişle çizeyim. Eksi x kare şöyle kollar aşağı doğru bakan, tabi böyle yamuk bakmayan, şöyle düzgün bir şekil olan. Ha, eksi x kare bu. Tamam bak bu eksi x kare yazdım yanına. Eksi üç birim aşağı gel diyor. Aha onu da şöyle getireyim ben sana. İşte bu benim neyim? Şöyle hafif uzaklaşalım. Şu maviyle çizdiğim eksi x kare eksi üçüm. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi bana ne diyor? X'te bir birim sağa gitmem için ne eklemem lazım? X'e eksi bir eklemem lazım. O zaman şurada hemen fonksiyonumun yeni halini yazıyorum. Şöyle f tırtıllayayım üstünü, yeni olsun bu. Eksi parantezi açtım. X eksi birin karesi eksi üç oldu. Tamam. Y ekseninde de bir birim yukarı kaç diyor. O zaman onu da aynen ekliyorduk y ekseninde. Ne ekledim? Artı bir. Son olarak bunun parantez karesini aç açarsam eksiyi dağıtmayalım bir. X kare eksi iki x artı bir eksi ikiden. Dağıt şimdi. Eksi x kare artı iki x eksi bir eksi ikiden ne geldi güzel kardeşim? Benim son denklemin hali eksi x kare artı iki x eksi üç geldi. Hemen geldim. Kaçıncı soruya? Dördüncü soruya gel bakalım. Güzel bir denklem sorusu. X kare eksi y kare artı x artı y otuz x eksi y dört sisteminin çözüm kümesini Bulunuz diyor. Bulalım. Şimdi ben şunu iki kare farkından nasıl yazabilirim? X eksi y çarpı x artı y artı, I am so sorry. X artı y otuz. Dikkat. Ring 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 ring. İkisine de kim ortak? X artı y parantezinde ilk taraftan x eksi y kendi yerine bir eşittir. Ne dedik? otuz. Öğretmenim ring ring ring. Ne oldu hocam? X eksi y'yi de dört vermiş ya, nasıl mutlu olduk. Burayı toplarsak bu parantez beş. E çarpılınca otuz ediyorsa burasında ne olması lazım? altı. Hemen yazalım. X artı y'yi altı. X eksi y'yi ne bulduk güzel kardeşim? dört. Çözüm kümesi istiyor benden x ve y değerleri. Taraf tarafa ya da kıran kırana toplarsak tak tak gitti. iki x eşittir on. X ne geldi kankim? beş. Hop yerine koydun. beş artı y eşittir altıdan. Y'de ne geldi? bir. Çözüm kümesini şöyle yazabilirsin. Sıralı ikili. beşe bir şeklinde bırakabilirsin. Hocam ben kırk aldım gidiyorum. Sakın. Sakın vallahi cır diye altına yaparsın. O B P çok önemli ki artık sen potaya girmiş bulunuyorsun. Y K S iki bin yirmi dördün bir adayı, bir savaşçısın. O yüzden kanalda birçok kamp yaptık T Y T ve A Y T ile ilgili. Onların da linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Yazılılar geçtikten sonra geriye dönük eksiklerin varsa on ikiye geçmeden benden sana nacizane bir abi tavsiyesi, o eksikleri kapat. Geldim soru beşe. Nasihat bölümünü geçtik. Gel bakalım. X kare eksi üç x eksi m büyük sıfır. Eşitsizliği her x gerçel sayısı için daima sağlandığına göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi güzel kardeşim benim bunun tüm neye göre sağlanması istiyorum? X'e göre. O zaman benim normalde deltamın, deltamın büyüktür sıfır değil. Deltamın küçüktür sıfır olması lazım. Neden öğretmenim? Çünkü eğer burada ben kök bulamazsam, kök bulamazsam normalde tabloyu nasıl çizeriz? Böyle çizeriz. Şimdi eğer delta küçükse kök yok deriz ve x karenin katsayısı artı olduğu için artı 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 deriz. E teacher, e nereye arıyoruz biz? Sıfırdan büyük. Aha da tüm tabloyu sağlamış olur. Yani çözüm kümem ne olur güzel kardeşim? Reel sayı. Hemen delta küçüktür sıfır yapacağız. B kare eksi dört A C'yi patlatıyorum. Eksi üçün karesi dört çarpı bir çarpı eksi m küçük sıfır. Şurası dokuz. Şurası ne geldi? Artı dört m küçük sıfır. dört m eksi dokuzu diğer taraf, dokuzu diğer tarafa attım, eksi dokuz. Hop şurada her tarafı dörde bölersem eksi dokuz bölü dört yaklaşık iki virgül yirmi beş demek. Bana ne diyor? En büyük tam sayı değeri kaçtır? Eksi iki yirmi beşten küçük olacağım. Nereye doğru gidiyorum? Eksi sonsuza. Orada benim en büyük tam sayı değerim ne olur güzel kardeşlerim? Eksi üç olur. Hemen geçtim altıncı soruya. Güzel bir soruydu bak o. Oo, güzel bir tablo sorusu geldi. Hemen bir hatırlatma yapalım. Ring ring ring.
Eşitsizliklerde ne yapılmaz? İçler dışlar çarpımı yapılmaz. Yaz buraya. İçler dışlar çarpımı yapılmaz. E öğretmenim ne yapacağım? Aha da bu biri bu tarafa atacağım. Gel bakalım. X eksi iki bölü paydam iki x eksi bir eksi bir büyük eşit sıfır. Hop, hızlı payda eşitliyorsun. Başındaki eksiği dağıtmayı unutma. X eksi iki eksi iki x artı bir bölü paydamız zaten iki x eksi bir büyük eşit sıfır. Son olarak düzenlersek hemen şurayı devam edeyim. Eksi x eksi bir bölü paydamız iki x eksi bir büyük eşittir sıfır. Hemen kök bulalım. Bunu sıfır eşitlersem x ne geldi güzel kardeşim? Eksi bir. Bunu sıfır eşitlersem x ne geldi güzel kardeşim? bir bölü iki. Hemen sayı doğrumu çizdim. Eksi bir yazdım. bir bölü iki yazdım. Eksi bir kimin kökü? Payın. Arada ne var? Dikkat. Eşittir varsa payın kökü ne olmak zorunda? Dahil. bir bölü iki kimin kökü? Paydanın. O zaman ne olacak güzel kardeşim? Açık. Peki işarete bakalım teacher. Bu eksi bu artıdan başlangıç işaretim ne? Eksi. Eksi artı eksi. Nereye arıyordum ben? Sıfırdan büyük yerleri arıyordum. O zaman çözüm kümem şöyle hafif uzaklaştım. Eksi birden kapalı, bir bölü ikiden ne olacak güzel kardeşim? Açık olacak. Hocam bu kapalı açıklık neye göre oluyor diye soruyorsan eğer kanalda halihazırda eşitsizlikler kampı var. Gidip bir göz at derim ki videonun altına linkini bırakacağım. Geldim yedinci soruya. Yine bir tablo sorusu. X kare artı beş x eksi altı bölü mutlak x artı iki dokuz artı x kare küçük eşittir sıfır çözüm kümesini bul diyor. Bir kere hops. Ne oldu hocam? Ara gazı boşalttık. Yahu dokuz artı x kare eşit sıfır. E x kare eşittir eksi dokuzdan benim reel sayılarda köküm gelir mi? Gelmez. Karmaşıkta geldiğini biliyoruz ama bizim ikinci dereceden eşitsizliklerde nerede çalışıyoruz güzel kardeşim o tabloyu yaparken? Sayı doğrusu diyoruz. Bak adı üstünde reel sayılarda çalışıyorum. Buradan kök gelmedi. Peki şu üstteki x x altıya bir artı altı eksi birden buradan bir köküm bir, diğer köküm ne geldi güzel kardeşim? Eksi altı. Hemen bir ses ver bakayım hoca. Ring ring ring. Mutlak değerler daima ama daima ne olacak? Çift katlı kök olacak. Eksi ikinin üstüne şöyle bir küçük nokta koydum. Geldim sayı doğruma. Hop çizdim sayı doğrumu şöyle. İlk kim var? Eksi altı. Araya bakalım eşitsizliğe. Eşittir var mı? Var. Hmm, bunlar payın kökü. Eksi altı o zaman ne olmak zorunda? Dahil. Daha sonra sırada kim var? Eksi iki. Çift katlı kök ama nerede? Paydada. O yüzden açık çizdim. Dikkat et.
Diğeri kim? bir. Hop payın kökü. O da ne olmak zorunda? Dahil olmak zorunda. İşaretime bakıyorum güzel kardeşim. Üst taraf artı, alt taraf artı. Ne ile başladık? Artı, eksi, çift katlı köklü işaret değişmez. Eksi, artı diye gittim. Ne arıyorum? Sıfıra eşit ve küçük yerler arıyorum. Eğer ki şöyle yazarsan eksi altıdan kapalı, birden kapalı deyip arkana bakmadan pır diye kaçarsan cır diye altına yaparsın. Neden? Eksi iki çift katlı kök beni sağlamıyor. Çünkü paydayı ne yapıyor? Sıfır yapıyor ve benim kesrimi tanımsız yapıyor. O yüzden bu çözüm kümesinden kimi çıkaracağım? Eksi ikiyi çıkaracağım. İşte onu unutursan ya hocam ben sınavda böyle bak. Hocam ya ben işte doksan beş bekliyordum. Bir gidersin eksi ikiyi unutmuşsun babacığım. O doksanı da alamazsın, kusura bakma. Geldim soru sekize. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi bu ikili bir sistem. O yüzden ayrı ayrı inceleyeceğiz. Şimdi şuna ben A diyeyim güzel kardeşim. Şuna da B diyeyim. Şimdi A'nın köklerini hemen bulalım. Buradan bine geldi eksi beş. Buradan bine geldi x iki, iki. Hemen kırmızının köklerini de bulalım. Buradan üçüncü köküm diyeyim hadi. Hadi o da kırmızının birinci kökü olsun. x bir ne geldi? Eksi sekiz. x iki ne geldi güzel kardeşim? iki. Dikkat bak. Sayı doğrusunu çiziyorsun klasik. Çizdim. Bütün sayıları yazıyorsun sırayla. Eksi sekiz, eksi beş. Başka kim var? iki var. Yazdım, bitti. Peki A'yı yazıyorsun buraya. Bir daha çiziyorsun. Altına B'yi yazıyorsun. Bir daha çiziyorsun. Güzel. Şimdi kaçırma. Kim kimin kökü? A'nın kökleri. Aralarına bakalım. Eşitsizliklerde eşittir var mı? Yok. Kimse dahil değil. Rahatsın. Bu A'nın köküymüş eksi beş. Açık aralık. iki A'nın köküymüş. Açık aralık. Eksi sekiz kimin köküymüş? Hop B'nin, o da açık aralık. Aynı zamanda iki kimin de kökü? B'nin kökü. Şimdi A'da işarete bakıyorum. Artı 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 eksi artı artı diye yallah tanzik gittim. Sıfırdan büyük yerleri arıyoruz demiş. Aha da oraları boyadım. Burasını arıyoruz. Burasını arıyoruz A için. Diğerine geldim. İşarete bakıyorum, kaçırma. Onu da şöyle pembişle gösterelim. Artı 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 eksi artı eksi mi? Eksi, aman diyeyim hocam artı. O da nereye arıyor yine? Nereyi? Sıfırdan büyük yerleri. Ahan da sıfırdan büyük. Ahan da sıfırdan büyük. Bizim nereler kesişti? Dikkat et. Bir şu en sol taraf kesişti. Bir de şuradaki en sağ taraf kesişti. İşte bunları çözüm kümesini şöyle yazacağız. Soldan nereden geliyoruz güzel kardeşim? Eksi sonsuz. Burada nereye gidiyoruz? Artı sonsuz. Eksi sonsuzdan açık ki sonsuzlar hep açık olacak, aman diyeyim. Eksi sekiz açık. Birleşim. Arada çünkü köprü yok. ikiden açık. Artı sonsuzdan ne olacak çözüm kümemiz? Açık olacak ki hocaların böyle uzun çözüm kümesi sorular favori sorularıdır. Geldim dokuzuncu soruya. Oo hocam grafik mi var?
Ben gidiyorum hocam. Ben yeter hocam deme, deme, deme. Ya bu sınavda illa değil ki bu karşına çıkacak. Üniversite sınavında da karşına çıkacak. Bunları artık buralarda öğren. Geldim soruya, ne diyor bakalım. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. X artı dört çarpı fx büyüktür sıfır eşit çözüm kümesi ne diyor? Şimdi bunu yazayım ben buraya. X artı dört çarpı fx büyüktür sıfır. Peki fx'in kökleri kim? Hemen işaretliyorum sana. Ring, ring, ring. Yani kim kökleri? Eksi dört, iki, altı. Yani şuraya fx için şunu yazabilirdik. X artı dört çarpı x eksi iki çarpı x eksi altı. Şimdi köklerim ne çıkacak? X bir bir iki çıktı. X iki bir altı çıktı. Bir burada dört çıktı. Bir burada dört çıktı. Ring, ring, ring. dört ne oldu? Çift katlı kök oldu. Hemen şurada minik bir yerde onu ben hemen tablosunu yapayım. E, neyim vardı kök olarak? Eksi dördüm var. Onu buraya yazdım. Çift katlı. Sonra iki var. Sonra altı var. Hemen eşitsizliğe bakıyorum. Eşittir var mı? Yok. Herkes açık. Eksi dördün ne olduğunu unutmayacaksın. Çift katlı olduğunu unutmayacaksın. iki açık. altı açık. Şimdi işarete dikkat bak, kaçırma. altıdan bu taraftan geliyorum bak. Sayı doğru mu yana çizdim. Burada gelirken f'in işareti ne güzel kardeşim? Eksi. Eksiyle başladım. Bir atladım artı. Bir atladım eksi. Nereye devam ettim? Eksi. Nereye arıyorum? Sıfırdan büyük. Aha da aradığım yer neresi güzel kardeşim? Burası. O zaman çözüm kümesine yazacağım. ikiden açık, altıdan açık yazacağım. Peki teacher, eğer ki, eğer ki arada eşittir olsa idi, eşittir olsaydı eşitsizlikte kimi de katmak zorundaydın? Eksi dördü de çözüm kümene katmak zorundaydın. Çünkü eksi dört ne yapıyor? Sıfır yapan değer sağlıyordu ama arada ne yok? Eşitsizlikte eşittir yok. Dikkat. Geldik bu videonun son sorusuna. Yukarıda grafiği verilen paraboller için b eksi ikiye sıfır, c sıfıra sekiz olduğuna göre g bir kaçtır? Şimdi neler biliyorsun bak, kaçırma. Şu kırmızı olan benim herhalde f fonksiyonumdur. Ben bunu x parantezine alsam x eksi dörtten bir köküm sıfır, bir köküm ne geldi? dört. Yani burası dört ise buraya ne yazdım güzel kardeşim? sıfır. Kaçırma. Diğer parabolle ilgili bilgiler verilmiş. Burası sekizmiş. Burası eksi ikiymiş. E ben g parabolü için kolların ekseni kestiği yeri buldum. Y'yi ekseni kestiği yeri de buldum. Hemen denklemini yazalım. Gx işin hop a çarpı x eksi eksi ikiden x artı iki x eksi dört. Öğretmenim canım benim canım benim. C noktası ne? sıfıra sekiz. sıfırı koy, a'yı bul. sekiz eşittir a çarpı sıfır koydun iki, sıfır koydun eksi dört.
A ne geldi güzel kardeşim? Eksi bir. Son olarak en alta yazdım. Gx eksi bir çarpı x artı iki çarpı x eksi dörttü. Ne istemiş benden? G bir. bir koydum, bir koydum. Eksi bir çarpı üç çarpı eksi üçten cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? dokuz gelecek. Böylelikle on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı birinci provamızın sonuna geldik. Bir sonraki prova orta zorda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.